Sigaram varsa çakmak isteyebilirim en basitinden. Çok ucuz bir numara ama olur.
Yani şu sıralar herhalde internetten oluyor bu işler ama.
Bizim zamanımızda öyle değildi tabii ki.
<laughs> Biz de arkadaşın arkadaşı vasıtasıyla tanıştık nişanlımla.
Bilmiyorum.
Gözlerin güzelmiş.
<laughs> Hayır, gülüşü. Giyimi bence.
Biz bayanlarda yok da erkeklerde bir sürü bahane var. <laughs> Mesela en kolayından işte sigara içenlerde falan işte çakmağınızı alabilir miyiz falan diye. Bazen diye gelip oturuyorlar otobüste falan.
Ee, telefonumu kaybettiğimi söyler, telefonundan titretirim.
Bahane, rujum ilk önce. Hani rujum güzel olursa, böyle güzel olursam evet. Baha, bahane güzel. Ee, ne mesela yanlışlıkla mesaj atarım, yanlışlıkla ararım telefonumda. Ondan sonra yanlışlıkla bir şey düşürürüm, onunla beraber eğilir alırım falan.
Ayağına ayağımı takar düşerim.
Vallahi ben hiçbir bahane üretmiyorum. Yani bulunduğum ortamlarda e, arkadaşlık anlamında iletişim kurmaya çalışıyorum. Dostane bir şekilde.
Tanışamıyorum. Olanlarla idare ediyorum.
Bahane. Çok bahane çok ya.
<laughs> O anda kurulur bence o bahane. Yani nerede, hangi ortamda olduğuna bağlı.
Bence de.
Su var bundan ekle.
Bilemiyorum. Aklıma gelmiyor bir şey.
Nasıl bir <laughs> öyle bir şey düşünmüyorum kesinlikle.
Ya herhangi bir bahaneye gerek yok gibi düşünüyorum ben de. Yani tanışmak istediğinde gayet normal bir şekilde gidip konuşulabilir yani.
Hmm, bilmiyorum ya. Ee, hani nerede mesela bu şehirde karşılaştım. Hiç aklıma gelmedi ya.
Saatiniz kaç?
Vallahi hiç öyle bir düşüncem olmadı ama.
Abi ben hiç tanışmadığım için öyle bir şey de düşünmüyorum onun için. Ben abi hiç denemedim. Denemek istemiyorum yani.
Saatim var mı derim.
Bahane ne biliyor musun? Çok basit ya. Sana e, ben birini arayacaktım falan filan dersin.
Neden benim söyleyeceksin?
<laughs> Abi biz genelde öyle şeylere takılmıyoruz pek ya. Kızımız falan.
Aynen.
Bozuyor bizi.
Bir bahane üretmemiz lazım.
Leyla ile Mecnun'da var bu ya.
<laughs> Değil mi? Ee, saat kaç falan derdik büyük ihtimalle falan.
Ya klasik çakmak ya.
Aynen ya.
Ee, bizim yaşımız ilerlediği için öyle bir durum yok efendim.
Artık bahanesi yok. Selam verdim mi tanışabiliyorsun. Şimdiki nesil öyle. Biz sekiz ay kapının önünde beklerdik. Tanışamazdık, zor tanışırdık. Şimdiki kolaylaştı.